Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir PUBG Mobile videosu karşınızdayım. Çok uzun süredir video atmıyorum. Evet, farkındayım. Dediğim gibi arkadaşlar ya, telefon bir ara depolamak yeri doldu. Video çekemiyorum. Çekemedim o yüzden. Ya ondan sonra zaten alışkanlığım bitti. Bir unuttum. Ama artık çekerim. Ama belirli saatlerde. Yambo. Anam anam. Bir dondu. Uçamadım arkadaşlar tepeye. Adam Scar buluyor. Biri MK47 buluyor. Şu an ping 144. Acaba niye? Anne bası anne yambo. Silah vermedi. Adamı holoyla mı vuruyorum? Ne yapayım? Daryl Dixon eline ateş mi ediyor yani? Ha, bizon. Nice. İş görür. Direkt kaç. <laughs> Arkadaşlar kaçacağım direkt çünkü çonko. Aslında Pochinki'ye gidip yine temizlemeyi düşündüm de olmaz. Bulutla gidersem %100 ölürüm. One man squad. Dedim dedim. Anne ben anne yazay. Anne ben. Adam var mıdır ki? Arkadaşlar orada adam varsa ben %1 milyon öldüm. Kaskım yok. Adam head vurur direkt, ben biterim. Yeleğim ikinci seviye. Tamam. Yani tek body'de ölmem de 2-3 headshot'ta direkt ölürüm. Biliyordum çünkü kapı açıkmış. Ve ben bunu gelirken fark edemedim. Ses var bu arada arkadaşlar.
Burada pusacağım sabaha kadar. Yoksa ben çıkarsam beni öldürecek. Bunu biliyorum, farkındayım. Gitti mi kaldı mı? Şöyle bir ses vereyim hafif. Levye mevle levye falan filan atayım. Patlıyormuş bir de. <laughs> Patlatırım ki. Bir saat atarım böyle ama patlar. Dur. Durduk yere patlatan düşünsenize. Hiçbir şey yapmıyor. Bakıyorken öyle boş boş patlıyormuş. Patlamayan benzin bidonu yapmışlar. Şu an ses yapıyorum. Bir tane <laughs> bomba atacağım şimdi. Patlamıyor ya, bana ne? Bombalayacağım arkadaşlar böyle. 55. olursam çok eksi yiyeceğim.
Hı, bir de rezon. Çıkmam ki buradan, sabaha kadar dururum. Ne kadar duruyorsa dursun oğlum bana. Hayır, burayı bulamaması ayrı bir şey. Öyle bir saat bulamadığı şekilde etrafında dönüp durması ayrı bir şey. Niye böyle şeyler yapıyorsun çocuğum, psikopat mısın nesin ya? Gitmiyor da ya. Şöyle bakacağım, sağdan görürüm. O beni inşallah görmeyecek sağdan.
Yan kapıdan girdi. Girmemiş. Hayır yani gitmiyor da. Hoş. Hoş lan, hoş lan. Oha. Bunlar araba sesi yok ya. Ya eksi kaç yedim Allah bilir ya. Hayır gelir gelmez benim orada olduğumu ne biliyorlar? Ha. Hayır da yani orada durmalar saçma. Benim orada olduğumu anlayıp da duruyorlar bildiğimiz. O kadar emin bir duruş ki. Aa, adam tam koştuğumu görüyor olabilir. Tam çok geriden görüyordur da.
Arkadaşlar geldim. Eksi yedim demiştim ama 15'e girdiğim için eksi yememişim. Oy arkadaşlar, daha maç başlamadan işaretlediğim kısmı gördünüz mü? Şurada. Hemen şu kısım bakın. Arkadaşlar ben 50 katalım şimdi. Artı 8 yemişim bu arada. Ben eksi yedim sanıyordum. Meğersem artı yemişim. Keşke adamların sente çağırıp kendim waterfall'a. Aa arkadaşlar, uçağın sahibi MK12 ile birini öldürdü direkt şimdi. İki kişi ya alıyor. Of, adam biri M4 bulmuş. Keşke benim olsa. Çok böyle bir patates. Anne ve anne boy. Arkadaşlar DPG bulduk. DPG. Scar elimizde bulduk. Akıl oyunu. Bunu açacağım. <clears throat> Buna gideceğim. Bunu da açacağım. Gidip öbürünü lootlayacağım. Ve bekler ikisi çıkacak. Ay lazer aldım. Güzel bir silah çıktı Allah'tan. Allah. Bir dakika ya, çantayı ayarlarken şey yapamadım. Yem veremedim karaktere. Arkadaşlar alan büyük olduğunda susturucu bulursanız susturucu kullanın ama maksimum 3x kullanın. Belki sizin için çok seker silahtı da. Yani oyun başı atıyorum susturucu bulduğunuz kullanın ama böyle çok çok büyük bir alansa, küçük alanda kompansatörünüz varsa kompansatör kullanın. Sekmez etmez. Adam duyarsa duysun, susturucuyla sıksın. Minnacık alanda orada oraya duymuyor mu? Duyuyor. Ne fark ediyor? Özel harekat. Bir yere kal.
Adam kar bulmuş. İlk maç artı aldık. Bu maç abi artı alırsak bana artı 6 lazım ki platin olayım. Hiç kasmıyorum. PUBG hiç oynamıyorum ben çünkü. Bir videolarda oynuyorum. Ya, bir de nadiren oynuyorum. Çok değil. Rank kassaydım şu an platin 1 mil falan filan bir şeydim. Ya da elmas. Yani kasıyor olsaydım, hep video çekmediğim sürede kassaydım eğer, şu an yani ya taça kasıyordum ya Fatih'e kasıyordum. Şöyle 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 şöyle. Buradan etrafı inceleyeyim. Aha. Neredesin uçak? Drop'unu attın mı? Kenara atmış ya. Bana ne, gitmiyorum. Canavar kamyonculukla biri yollarda. Hoşt. Bakın nereden sıkıyor? Yazık kafana. Lan mermim bitecek. Çık ortaya da hadi ya.
Vallahi araban işsiz gibi bütün tekerlerini patlatırım, üstüne deviririm ben. Kar 98 çekti, sıkacak. Saf arkadaşlar, ne yapalım? Allah'ın botu. Lan. Bunlar 3 kişiymiş bu arada. Takımlardı muhtemelen. Ya mermim bitti. Oğlum siz baş belası mısınız ya? Hoş. Ben hileyim. Al işte <laughs> mermim bitti. Ya tam bir baş belasılar ya. Sülük gibi yapıştılar, çıkmıyorlar da. İlla öldüreceğim, yoksa bunlar beni daha sonra öldürecek. Alanı bana vermiş oyun. Bizim niye bundan haberimiz yok ka? Arkama alan vermedim de. Oha, bütün haritayı lootlamış adam. Utanmaz. Daha ne isteyebilirim ki? Loot'um fıstık gibi vallahi. Daha ne isteyebilirim yani şu an oyundan?
Gittim 3 tane safı, 3-4 tane safı öldürdüm. Al işte sana kral loot. Loot'un kralı. Neyse keskin nişan susturucusu yok mu be ya? Ben yine o tepeyi alacağım arkadaşlar. Tepe evso. Ölürsem de ne yapayım artık, bana ne. İlk altıya girdim. Platin oldum mu? Oldum. 4 elmasa kasacağım. Sezon bitmezse inşallah elmas olacağım. Yani olma ihtimalim var. Çok kasarım olurum. Şurada beyazlı bir tane biri vardı ya. Onu kaçırdık. Ya şu Ritch'ten sıkıyorlar. Ya Missent'ten sıkıyorlar hala. Ya da Lumberyard'ı var ya, oradan sıkıyorlar. O kısımlarda adam gördük mü? Yok, o benim öldürdüğüm adam. Baygındı yani, baygınken vurduk. İnşallah iki, bakın arkadaşlar, son beni sayma iki kişi kaldı. İnşallah takım değillerdir. Takımlarsa zaten ne olacak belli. Üçüncü olacağım, çıkacağım, gideceğim. Takım değillerse şansım var. Kazanma şansım var. Şurada da loot var. Ben bunu lootladım mı? Herhalde. Bu ikisi takımdır. Yoksa şimdiye kadar birbirini öldürmüşler. Alana bakayım. Çok küçük de değil ama. Olmaya da bilir. İnşallah da değildir.
Arkadaşlar zaten ne olacağı belli. Takımlarsa ben bittim. Üçüncü oldum. Ama takım değillerse kazanma şansım birazcık daha artar. Yalnız alanı bana vermesi lazım. İnşallah bana verir şimdiki verişinde. Şöyle yapalım. Kocaman olsun. Olmadı böyle. Hayır. Tenere verdin alanı ya. Ya bari loot'a gelir adam ya. İnsan loot'a gelir de. Yani loot'a gelseler alırdık. Ama gelmiyorlar. Bunlar takılıyor kafaya göre. Ya başta zaten Scar'ın mermisi bitti falan ya. Şuradaki canavar kamyonlu adam olmasa mermim bitmezdi de. Şu an mermim 200'den fazlaydı. Belki 300'den fazlaydı. Yani o canavar kamyonunu oyaladı. Ya of. Şansa bak, ikisi takım çıktı ya. Ya niye ya? Öf, öf. Oyun ya inadıma mı yapıyorsun, alanı bana vermiyorsun? Alın öldürün. <laughs> Arkadaşlar oyun üstüme üstüme geliyor. Oha. Hiç alan diye bir şey vermeydin oyun. Ben bilmeseydim alan diye bir şey. Bana niye gelmiyor bu alan denen şey? Hoşt. Lem bombelemeyin. Bombelemek yasak. M762 mi alsaydım ki? Leşim de yok ki. Adam da öldüremeyeceğim.
Oha! Oha! Oha ya! İki kişi dalmayın ya. Dedim ki ya iki kişi dalmalarını istemiyordum. Bitti ya. Of. Zaten leş de yok. Neyse. Çok güzel bir maçtı. <laughs> Royal Pass çok az. Arkadaşlar, Scar'la adam bir ayaklarını ateş etmemişim. M762 ile ayaklar, eller, kafaya ateş etmemişim. Kar 98 ile bir tane vuruş yaptım. 42 saniye kullanmışım Kar 98'i. Onda da adam bir tanesinin bacağı, yani bacaklarına, kollarına ateş etmişim. M762'yi bir dakika kullanmışım.